Aa. Bak Berkant.
Görüntüsü gittiği için devam, buradan devam ettiriyorum.
Yiğit bak.
Ne?
Allah Akbar!
Arkadan.
Ya canı da kalmamış ki adamın ya. Durma bak.
O Arda'yı aldım onu.
Oha, o kadar az canın vardı ve yine de birini aldın. Bence takdir edilmeli bir şey. Lan? O kadar çok canın vardı. Benimki azdı ya. <laughs> Diye be. Yiğit, birbir birbirinizi öldürmeyi bırakın.
Çıktı ha.
Feel next year. Surprise motherfucker.
Ya.
Evet arkadan kaldı.
<laughs> Yanındayım ve map'te gözüküyorum.
Ya.
Nasıl vuramadım? Lan? <laughs> Aldım. Ölümüne.
Aynı anda.
Arkanı kolla. Lan? <laughs>
Bir, bir önümde bir arkamda doğdu vurdu lan.
Oğlum üçlü üçlü e, öp öp dört lan. Oğlum çok kötü oynuyorum ya. Harbi kötü oynuyorum. Tabi alışık değilim ki bu silaha. Ben bal... Lan! Yuh lan! Orada da mı doğulur ya? The spawn. Neredesin lan Yiğit? Lan? Yuh ya. Bu nedir ya?
Ben seni aldım, Arda beni aldı.
Ne haber Yiğit? <laughs>
Ya hayır ya.
Ne haber Yiğit? Oha oğlum hakikaten.
Ne haber Arda?
Oğlum sen Special Carbine kullanmıyorsun. Special Carbine böyle ateş edemez.
O bu, onu kullanıyorum.
Ben ben başladığım silahla oynuyorum ha. Hiç değiştirmedim.
Ben, ben de hiç değiştirmedim de Special Carbine öyle ateş edemez oğlum. Oğlum,
Benim taktik var oğlum.
Ne taktiği var lan?
oğlum burada nasıl taktik kullanacaksın? Tek silah var. Öl sen artık ya. Öf. Milletin beynine boşaltıyoruz. E, yanlış anlamayın da. Bizim de lan! Oha ya. Heh. Allah akbar. Ya. Öldürüyorum sandım. Yapma diyeydim. Etme diyeydim. Surprise motherfucker. Görmediğin düşmanı vuramazsın nigga. Abi harbi yanlış bir problem var burada ya.
Benim de canım çok azdı, Yiğit vurdu.
Oğlum ateş etme diye arkamda doğ doğdu yine lan. Arkamda doğdu ama takmayacağım. Koşacağım. Of! Oha! Uçurdum lan adamı.
Karşı karşıya geldik. Ben iki kişiyim, o bir kişi.
Bakın pro gibi oynayayım mı? Acayip iyi oynayayım mı yani? Kontrolörün kontrolörün şarjı bitti ya. <laughs> Lan. Ama zıplayınca vurmak daha basit. Yani her yeri açık oluyor. Ya bir kere de birbirinizi öldürmeyin. Arda bak, yatırdığım bütün paralar sana haram olsun. <laughs> Surprise motherfucker. Oğlum. Oğlum ben almıyorum da ben e, Arda'dan şüpheleniyorum.
Adamın önünde doğdum ya.
Adamın önünde doğmadın. Adamın önüne koştun ya. <laughs> Ben de ne yapıyor bu diye bakıyorum. Duvarda portren çıktı lan. Hayır abi. Abi sen yalnız Arda sen e, Special Carbine kullanmıyorsun. Sesinden tanırım. Oğlum ben silahın sesinden tanırım oğlum. Oğlum M G kullanıyor. M G kullanıyor. M G. Bak M G kullanıyor oğlum. M Oğlum M G kullanıyor. M G kullanıyor oğlum. Yani ağır silah kullanıyor. Yani şu silah. Şu silah oğlum. Bu silah vurdurur yani. Asla da bırakmaz yani. O
Vuruyorum, ben de ölüyorum o zaman.
otuz saniye kaldı ve ben sekiz e, öldürme öndeyim. Of, yanlışlıkla kaçırdım uçtan. Ha, bu nedir ya? Yiğit, intikamım acı olacak. Aaaa! Aaaa! <laughs> O benim de, o benim de. <laughs>
Ver üçünü de mı?
Aynen.
Oğlum ben Arda'nın beynine boşaltmadı. Bir tane daha yapalım mı?